Be. Arkadaşlar vermedi bize. Vermedi bize. Griff, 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 Griff dedik. O kadar.
Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler.
Devam ediyoruz. Büyük kutudan bari ver be. Evet. Griff, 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 Griff. Aman Allah. Griff çıktı sonunda. Griff, Griff. Olamaz o kadar. Allah'ım sana geliyorum. Griff. Sonunda Griff'i de verdik kardeşim. Supercell tebrik ediyorum seni. Bana verdiğin için seni yanağından öpüyorum. Griff'i sonunda çıkardık arkadaşlar. Yeni savaşçı Griff. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Griff'imizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Oh be. Griff, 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 Griff dedik ve Griff, Griff diye diye Griff'i çıkarttık arkadaşlar. Griff işte bu. Griff, Griff'i çıkardık arkadaşlar.
Evet, Griff çıktı. Hemen Griff'i max diyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan Griff'i max diyoruz. Griff'e verdik. Griff'e verdik. Oo, Griff'e verdik. Griff'i max diyoruz arkadaşlar. Haydi bak Griff'e. Güç puanı aldık. Al bunu da sana. Griff maxladık arkadaşlar. Max olmaya az kaldı. Griff'i max diyoruz. Haydi bakalım başka bir şey var mı? Hemen şöyle bakalım. Başka bir şey kalmadı. Griff'i şuradan yükseltelim. Neredesin Griff? En aşağıda mısın? Bastık. Tekrardan. Bastık. Seviye 2. Seviye 3. Seviye 5. Seviye 6. Seviye 8. Evet, yükseltiyorum. Sonuna kadar yükselttim. Griff'i sonuna kadar yükselttim. Sonunda Griff benim oldu. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum.